Değerli arkadaşlar, Sayın rahmetli Sırrı Süreyya Önder'in Önder'e dönük olarak suikast girişimi yapıldığına dönük kimi haberler e, yayılmaya başladı. Ben aslında bana emanet edilmiş bir bilgiyi paylaşmazdım buradan ama bu konular gündeme gelince buradan bunu birkaç cümleyle dillendirme ihtiyacı içerisindeyim. Sayın Sırrı Süreyya Önder bana da şahsi bir görüşmemizde aracına dönük olarak aracın tekerine bir aparat konduğunu hatta resimlerini göstererek ve bunun kendisine dönük bir suikast girişimi olarak değerlendirdiğini ama bununla ilgili olarak şikayetçi olmayacağını, çünkü sürece bir zarar vermek istemediğini söylemişti. Zaten Sayın Önder'i tanıyan herkes bilir ki asla kendi şahsı üzerinden bir meselesi olmayacak birisiydi. Ee, ama bunun artık bu noktadan sonra netlikle bilinmesi, hassasiyetle araştırılması, üzerine gidilmesi büyük önem taşımaktadır. Burada yargımıza, savcılığa, elbette ki güvenlik güçlerine büyük görev düşüyor. Biz de buradan onun çalışma arkadaşları olarak bu konuyu yakından takip etme sözü veriyoruz.